Depremin yaralarını sarmaya çalışan İzmir'de en büyük sorun riskli binalar. Depremzedelerse hala çadırda, şartlar zor. Tek göz oda bile yeter diyerek seslendiler Şehircilik Bakanı'na. Depremin simge ismi Ayda ise taburcu oldu. Babasıyla hastaneden ayrılış görüntüleri yürek burktu. on iki yaşındaki Ela Sarıbaş'ın enkaz altından çıkarılış anına ait görüntüler de ortaya çıktı.
Ben kurtaracağım seni, bak yanındayım. İkimiziz burada, tamam?
Bak abi aslında şunu çıkarsanız kafamı oynatabileceğim.
Alçıyı mı? Dur geliyorum ben senin yanına, bekle.
Babama Ela'yı der misin?
Dedik.
yüz on dört kişinin hayatını kaybettiği İzmir depreminde otuz yedi kişiye mezar olan Rıza Bey apartmanının enkazı. O enkazda arama kurtarma ekibine sakince yardımcı olmaya çalışansa on iki yaşındaki Ela Sarıbaş. Kardeşi iki, Ela ise beş saatin sonunda çıkarılmıştı sıkıştığı yerden. Görüntüleri yeni ortaya çıkan o anları ilk kez anlattı Ela.
Yardım edin falan diye bağırıyorduk kardeşimle. Öyle duydular, uğraştılar biraz.
Ela geldim. Dur. Tamam. Yanındayım bak. Tut elimi sık.
Bak, sana çok güveniyorum abi.
Ela seni kurtaracağım Ela, tamam mı?
İzmir yaralarını sarmaya çalışıyor. Başka acılar yaşanmasın diye hasarlı binaları tahliye işlemleri devam ediyor. Çünkü yıkıldı yıkılacak durumdaki yapılar şimdi asıl korkutan.
Ne için binanızı test yaptırmak, test yapmak. Hemen Ömer Bey, bina yöneticimize bina test yapacak. Kira yardımı, taşıma yardımı zaten veriyoruz ama yani bulamadınız diyelim.
Yani şu anda arayış içerisinde.
Bizim bir misafirhanemiz boş, misafirhaneye yerleştirelim.
Eşim, kızım şu anda Bornova'nın etrafını dolanıyorlar, ev bulmaya çalışıyorlar.
Misafir, Misafirhaneye yerleştirelim.
Günlerdir çadırda yaşamaya devam eden depremzedeyi bakan misafirhaneye davet etti ama bir tek o değil. Çok sayıda İzmirli evsiz kaldı. Ağır hasarlı ve yıkılan binaların sayısı üç yüz kırk iki. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'u karşısında görenler de kış kapıya dayanmadan tek göz odaya bile ihtiyaçları olduğunu dile getirdi.
Teyze seni biz bir yere yerleştirelim olur mu? Tamam, bir yere yerleştirelim seni. Seni bir yere yerleştireceğiz, tamam mı?
Beni bir oda verin bana Kiraya.
tamam, tamam. Tamam.
Orada oturayım.
Tamam teyzeciğim.
Allah razı olsun.
Bir ihtiyacın var mı? Çok geçmiş olsun. Senin ne oldu evin depremde?
Artık evsiz. seksen yaşındaki Fidan Kaya kızıyla beraber çadırda kalıyor. Gözlerinde korku ve acının izi. Sevdiklerini kaybedenler için dört duvarın da anlamı yok.
Bina, ev, eşya bunlar her şey hallolur. Ama aynı acıda o bir yarayı sarmak, O can geri gelmiyor çünkü.
İnşallah.
Ayda'nın annesi gibi. Hastanede tedavisi tamamlanan mucize bebek Ayda'yı tüm Türkiye artık tanıyor ama enkaz altında ayran istediği cılız sesinden sonra ilk kez duyuldu sesi. Nasıl bir hayat mücadelesi verdiğinin farkında değil henüz. Oyuncaklarıyla ve krakeriyle mutluydu.
Ne yiyorsun? Kraker. Ben de çok severdim çubuk krakeri. Dur ben elinden yiyeyim o zaman.
doksan bir saat sonra enkaz altından çıkarak umut olan Ayda hastaneden ayrıldı. Babasının kucağında, pijamasıyla, ayakları çorapsız. Bu kez saatlerle hesaplanamayacak başka bir hayat mücadelesi başlıyordu. Eşsiz kalan bir babayla annesiz kalan bir çocuğun henüz ne yapacaklarını bilmedikleri bir hayata attıkları ilk adımlarının görüntüsüydü bu.
Efendim geçmiş olsun.